Binme binme. Sen burada bekle. Kızlar bir yere gitmeye kalkarsa da bana haber ver.
Seni bırakıp öyle dönseydim.
Yok gerek yok. Ben buradan bir taksi bulurum. Tamam.
Tamam.
Serdar. Sana bir şey soruyor.
Tabii buyur.
Dedemi en son sen görmüşsün. Öyle mi?
Doğrudur.
Bir şey bildiğin yok değil mi oğlum?
Nasıl yani?
Nasıl yani? Dedemin gidişinin babamla bir ilgisi yok yani. Değil mi?
Yok Hasan. Nereden bileyim ki?
Peki tamam. Siz beni beklemeyin. Bedriye çıkınca al eve götürsen tamam?
Tamam.
Dikkat et.
Efendim Hasan?
Alo, abi neredesin?
Sizin evdeyim.
Seninle konuşmam lazım.
Tamam gel konuşalım.
Tamam, geliyorum.
Gel bakalım Hasan.
Abi vallahi rahatsız etmezdim ama önemli.
Oğlum burası senin evin.
Artemis yok değil mi?
Yok yok gel geç.
Nasıl oldun abi, daha iyi misin?
İyiyim iyiyim. Öyle ara sıra ağrı yapıyor. Onun dışında iyiyim.
Bir şeyler yapayım mı sana, ister misin?
Eyvallah sağ ol koçum.
Anam konağa niye gitti abi?
Anlatmadı değil mi sana?
Söylemedi. Çok ısrar ettim ama. Söylemedi. Babam değil mi mesela? Tehdit ediyor anamı.
Koçum bak annem bir şey söylememiş. Şimdi kalkıp benim sana bir şeyler anlatmam yanlış olur.
Abi Allah aşkına ya. Allah aşkına bari sen yapma. Zaten ben eninde sonunda öğreneceğim. Ne kadar saklayabilir benden? Belli. Babam mesele. O bir şey yapmış. O değil mi? Biliyordum. Biliyordum, tahmin ettim, o çıktı işte. Ne yapmış bu sefer? Ne varmış elinde? Anam oraya gittiğine göre silahtan başka bir şey var elinde.
Sen bir yerlerde Kadir abi ben vurdum diye konuştun mu? Ha? Yaptın mı böyle bir şey?
Yaptım abi. Yaptım. Artemis'e itiraf ettim.
Onu kaydetmişler.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bir de beni takip etmiş. Ben nasıl fark etmedim onu da anlamadım. Abi ben teslim olacaktım işte. Ben teslim olacaktım, her şey o zaman güzel olacaktı. Her şey normale dönecekti bir şekilde. Ama anam diyor ki ben yaptım derim. Ben girerim içeriye diyor. E o zaman ne olacak? O zaman o girecek içeri, infazını yakacak. Ne olacak? Daha kötü olacak her şey. Sen mi konuşsan abi? Sen mi konuşsan bir şey desen belki sen ikna edersin.
Denedim oğlum. Denedim. Kabul etmiyor.
Dinlemeyelim anamı.
Olur mu? Olmaz. Bir daha ikimizi de affetmez.
Tamam affetmez belki ama ne yapacağız abi böyle ikimiz? Baksana böyle kaldık evin içinde. Elimiz kolumuz bağlı oturacağız mı?
Kaydı bulmamız lazım. Eyüp'ün elindeki kaydı.
E tamam. Bulalım abi. Bulalım, nasıl bulacağız? Ben gideyim. Beraber gidelim ya da ben gideyim tek başıma bir şey yapalım. Gırtlağına çökelim alalım kaydı.
Oğlum otur, hayır. Bak yine celallendin. Otur bakayım. Yine tek başına hareket etmek istiyorsun. Ben bulacağım bir çözüm. Merak etme. O iş bende. Halledeceğim.
Abi. Tamam sen hallet. Ama ben de yardım edeyim sana. Bak söz veriyorum. Uslu duracağım.
Hayır olmaz.
Abi o zaman ben ayrıca düşerim peşine. Ki bak beni biliyorsun ben yaparım.
Of be oğlum ya ama. Peki tamam. Bak tek başına hareket etmeyeceksin. Söz ver bana. Benim sözümden dışarı çıkmayacaksın.
Tamam abi. Anlaştık. Sen ne dersen ben onu yapacağım. Dedem de ortada yok abi bu arada.
O ne demek? Nasıl yok?
Sözde memlekete gitmiş. Ama öyle haber vermeden gitmez bir yere.
Ne zamandır yokmuş? Kaç gündür yok?
Bir, iki maksimum.
Ya hiç mi kimsenin haberi yok? Bir gören falan olmamış mı?
Yok abi. Kimse bir şey demiyor. Memlekete gitti diyorlar. Bir tek bizim Serdar. O bir şey biliyor olabilir. Ama söylemiyor. Bir de ben... Ben bu mal mülk meselesini babama söylemiştim. Yani dedem malını mülkünü bana bırakacak dedim. Çok sinirlendi.
Biliyor musun? Deden imza falan attı mı hiçbir kağıda? Bu mal mülk meselesiyle alakalı söyledim sana bir şey.
Abi bilmiyorum yani. İmzalamış olabilir, yapmış olabilir. Abi dedeme bir şey yapmış olmasın? Öldürmüş falan olmasın adamı.
Yok zannetmiyorum. Hele deden vasiyetine seni varisi olarak yazdıysa bir imza falan almadan hayatta bir şey yapmaz ona.
Abi belki de aldı imzayı. Nereden bileceğiz?
Bak koçum, bu dedene ulaşırsak babana da ulaşırız. Al sana görev. Bul bakalım dedenin nerede olduğunu. Git konuş, kimle konuşacaksan. Tamam. Yerini bulduğun zaman bana söyleyeceksin, tamam. Tek başına hareket etmek yok, lütfen.
Tamam abi. Anladım, anlaştık. Patron sensin.
Hadi ben kaçayım artık. Hadi bakalım. Kalkma kalkma. Tamam tamam. Çile.
Gülperi abla buradan taşınmış.
Öyle icap etti.
Ne oluyor bana anlatacak mısın? Yoksa icabına tek başına mı bakacaksın?
Buraya geri dönmesi için elimden geleni yapacağım. Zaten anlatılacak başka bir şey yok. Ama ben ne desem boşa düşüyor değil mi Çile? Daha bu sabah Çakı benim değil dedim. Ona da inanmadın. Şimdi böyle dursam, gözünün içine baksam, sana şiir okusam kaç yazar?
Kaç yazar öyle mi? Dur o zaman sana cevabını senin tabirinle Can Baba'dan vereyim. Sana üryani eriği hoşafı yaptım. Yanına domatesli pilav yemedin. Durdun öyle karşımda mahzun. Bana çok uzaklardan baktın. Her bahar erguvanlar içinde yaşardık. Bu bahar erguvan görmedim desem yeri.
Sen devamını mı ezberledin?
Belki yeni ezberledim. Belki de hep biliyordum.
Şimdi seni burada öpsem, kim ne diyebilir bana?
Tavsiye etmem. İyi geceler.